Asgari ücret 17.002 TL olarak açıklandı. Sizce yeterli mi? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bence yetersiz. Nasıl yetersiz? Kira almış 8 bin lira. Bak ben kendi adıma konuşuyorum. Çocuk bezi almaya gidiyorum. 300-350 milyon. Ibını zıbını, şu elektriği, suyu, doğalgazı. Hani doğalgazı vallahi ben geçen ay 2 milyar ödedim. Ki hani ben yüksek miktarda aldığıma rağmen böyle. Abi asgari ücretten yani hani bu 2024'te geçim olmaz. Geçinemezler, imkansız.
En az ne kadar olmalıydı peki?
Vallahi abla benim tahminim 27-28 anca kurtarır.
Asgari ücret açıklandı biliyorsunuz. 17.002 TL olarak açıklandı. Sizce nasıl bir fiyat?
Çok az. Yani bir de 2 TL koymuşlar. Herkesin komiğine gidiyor zaten. O 2 TL ile millet zaten yorumlarda yazıyor sosyal medyada. Sanki hani biriktireceğiz falan, zengin olacağız falan bir şeyler diyorlar. Ben de ona komik ve işte güldüm işte, bilmiyorum.
Asgari ücret en az ne kadar olmalıydı size göre?
Ya en az yani 18'i geçecekti ya da 20. 20 olabilirdi normalde.
Ancak geçinilebilirdi diyorsunuz.
O da ancak yani. Evet. Kiradayız yani, herkes kiracı zaten. Ya zaten bu asgari ücret daha bir hafta 10 gün önceden bile millet kirayı yükseltti zaten. Marketlerde zamlar geldi zaten. Yani adamlar işini biliyor.
Asgari ücret açıklandı biliyorsunuz. 17.002 TL olarak açıklandı. Ne düşünüyorsunuz fiyatla ilgili?
Vallahi maalesef biz emekliler olarak asgari ücrete 20'den aşağı beklemiyorduk. Fakat maalesef 17 bu 2 lirası da var bunun. Gülüyorum sadece.
Ne kadar olması gerekiyordu sizce geçinilebilmesi için?
En düşük 20 lira olmalıydı. En düşük. Kütahya illerimiz, Kütahya gibi illerimiz bunu kurtarıyor ama metropollerde maalesef bu para, zaten dediğim para da yetmeyecek. Üzülüyorum ve gülüyorum ya. Yapacağım bir şey yok.
Asgari ücret açıklandı biliyorsunuz. 17.002 TL olarak belirlendi. Sizce bu fiyat nasıl?
Yani az yani. 20'nin üzerinde olması lazım. Her şey pahalı yani. Gerçekten az yani. 20'nin üzerinde olması lazım.